Herkese Ankara'dan selamlar. Bugün tavada çupra yapıyoruz. İçini ayıklamış olduğumuz çupraların dışını da pullarından ayıklıyoruz. İyice yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra üzerlerine bir iki tane çizik atıyoruz. Ve bir miktar tuzla içini ve dışını tuzlayalım. Yarım su bardağı kadar mısır ununa balıkların her tarafını bulayalım. Uygun bir tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ alıp iyice kızdıralım. Kızgın yağın içerisine kızarması için balıkları alalım. Tek tarafı kızaran balıkların diğer tarafını da çevirerek iki tarafını da kızartalım. Servis tabağını dilediğiniz gibi bir salata yaparak süsleyebilirsiniz. Ben roka, havuç, turp, domates, limon ve soğan kullandım. Her iki tarafı kızaran balıkları servis tabağına alıp salata ile birlikte servis edebilirsiniz. Tavada çupra hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.